Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlerle ustasından tarifini aldığım pide yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sünger gibi yumuşacık, içi puf puf kabarmış ve gayet lezzetli bir pide. Bir kalıp yaş mayamı ufalayarak başlıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ve bir tatlı kaşığı şekerimi koyup karıştırıyorum. İlk etapta 3 yemek kaşığı ununu da ilave edip bulamaç haline getiriyoruz ve mayamızın aktifleşmesi için 15 dakika dinlendiriyoruz. Evet, mayam güzelce aktifleşmiş ve şimdi yavaş yavaş ununu eklemeye başlıyorum. En sonda bir tatlı kaşığı tuzumu da koyup ve kulak memesi kıvamından biraz daha yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Bu ölçülerde 2 tane pide çıkıyor. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa pidelerimiz o kadar güzel kabarır ve yumuşacık olur. 15 dakika dinlendirmeye alıyorum. Evet, hamurum güzelce kabarmış ve şimdi hafif elimi unlayarak havasını alıyorum.
İki eşit parçaya bölüyorum ve güzelce yuvarlayıp bir 15 dakika daha dinlenmeye bırakıyorum. Evet, üzerine sürmek için de bulamaçımızı hazırlayalım. Bir yumurta sarısı, bir çay bardağından bir parmak eksik su ve bir yemek kaşığı tepeleme un. Onlara güzelce karıştırıp bulamaç haline getirelim. Bir tatlı kaşığı yağ. Evet, kıvamı şu şekilde. Dinlenmiş hamurlarımı şimdi hafif açıp tepsiye dizeceğim. Hamurumuz yumuşak olduğu için hafif unlayabiliriz altını. Evet, tepsimize aldık. Şimdi bulamaçından üzerine sürüp yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Evet, parmak uçlarımızı bulamaçımıza batırıp ve şekil vermeye başlıyoruz.
Üzerine susam, çörek otu, hangisi varsa elinizde serpebilirsiniz. Ben ikisini de kullandım. 180 derecelik fırında 25 dakika altı üst güzelce kızarana kadar fırında bekletiyoruz. Fırınımızın altına bir kapta su koyalım. Pidelerimiz piştiğinde yumuşak kalsın diye. Mutlaka yapın arkadaşlar. Ve pidelerim hazır. Gerçekten çok güzel, nar gibi kızardı. Üzerlerine bir bez serip 10 dakika dinlendiriyoruz. Size göstermek istiyorum dokusunu da. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Görüyorsunuz içi gayet güzel kabarmış ve hiçbir şekilde hamur kalmamış. Evet, pidelerim hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.